Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed seyyidina ve Resulü. Meded ya Resulü, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve la şallah fazla sen şu Muhammed'den Hakkani. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ahsen tabu şey'en ve huve hayrun. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Asa en tekrahu şey'en ve huve hayrun lekum. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Bazı şeyleri sevmezsiniz. Kötü olacak zannedersiniz size. Onda hayır olur. Bazı şeylerde hayır zannedersiniz, o da şer olur diyor Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle insanın istediği değil de kendi istediğini yapar. Onun için her olan şeyde bir hayır var diye bilmek lazım. Bazı sevmediğiniz haller oluyor. Kendinizde, ailenizde yahut dünyada, memlekette, nerede olursa şer gibi gözüküyor ama onda hayır oluyor. Onun için Allah Azze ve Celle'nin takdir ettiği şeylere itiraz etmemek lazım. Kendi aklından kıyaslarsan her şey ters gider. Çünkü çoğu zaman dediğimiz gibi Allah sana hayır kastetmiş, bir şey çıkıyor karşına, sana mani oluyor. Ne için bu çıktı bana mani oldu deyip derken öteki taraftan büyük bir felaketten kurtulmuş oluyorsun. Büyük bir musibetten kurtulmuş oluyorsun. Ufak bir şeyle. Onun için Allah'a tevekkül etmek müminin sıfatıdır. İman edenlerin sıfatıdır. Tarikat ehlinin sıfatıdır. Yani bütün Müslümanlık derecelerdir.
Herkes kelime-i şehadet getirdikten sonra Müslümandır. Her türlü ne yaparsa yapsın, dinden çıkmadıktan sonra Müslümandır. Onların imanları derecelerdir o vakit. İslam'dan sonra imanın dereceleri var. Adafıl iman dedi. En zayıf iman olanlar var. En yüksek imanı olanlar var. Onun için yani illa Müslüman oldum diye her şey istediğin gibi olacak değil. Yahut her şeyi kabul etmeyeceksin diye değil. O zayıf imanı olan itiraz eder, isyan eder. Ama tabii işte kendine eziyet etmiş olur. İmanı olan Allah'a tevekkül eder. Allah Azze ve Celle böyle istedi, bunun murattır, bunda bir hayır vardı deyip ona inanması lazım. Her olan şeyde bu hayatta boşuna giden bir şey yok. Müminin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, müminin hali iyide de, zorda da, kötüde de iman olduktan sonra hepsinin ecri, sevabı var. Ona iman etmek lazım. İsyan etmemek lazım. Her halin, dünyanın hali böyledir. Evliyalarda bu hal bazen güzel sözlerden söylerler. İşte Yunus, görelim Mevlam neyler, neylese güzel eyler der. Bu da çok güzel bir sözdür. Müminler için mühimdir. Yani bunu akıllarında, kalplerinde kalması lazım. Her şeyde bir hayır var. Dünya şöyle oldu, böyle oldu diye üzülmeyin. Kim kazandı, kim kaybetti diye de üzülmeyin. Kazanan mümindir. Onun için Allah imanımıza kuvvet versin inşallah. Zayıf iman olmasın bize inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.